Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle lezzetli patatesli börek tarifi paylaşacağız. Tarifimiz için ilk olarak haşladığımız 5 adet patatesi rendeliyoruz. Daha sonra tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ, 5 adet patates, haşlayıp rendelediğimiz patatesler, üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı kırmızı pul biber ekleyip 3-4 dakika boyunca kavuruyoruz. Kavurduğumuz patateslerin üzerine bir tutam maydanoz, 5 dal yeşil soğan ekleyip karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Diğer taraftan geniş bir kaseye yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı sirke, 1 adet yumurta beyazı. Yufkamızın daha çıtır olması için iyice çırpıyoruz. 1 adet yufkayı 4 parçaya bölüp üçgen şeklinde kesiyoruz. Hazırladığımız sosu her yere gelecek şekilde sürüyoruz. Ve daha sonra hazırladığımız patates harcını ekliyoruz. Patates harcını da ekledikten sonra yufkamızı katlayıp şekil veriyoruz. Bütün yufkalarımıza aynı işlemi uygulayıp fırın tepsimize düzüyoruz. Üzerlerine kalan sosu ve yumurta sarısını sürüyoruz. Daha sonra fırına gönderiyoruz. 180 derece önceden ısıtılmış fırında 25-30 dakika pişiriyoruz. Böreklerimiz pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izleyip faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.